Demokrasiyi postallarıyla çiğnediler. Hakları gasp ettiler. Hafızalardan silinmeyecek izler bıraktılar. Bin yıl sürecek dendi ama öyle olmadı. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi, postmodern darbe bundan tam yirmi yedi yıl önce yapıldı. O utanç günleri unutulmadı. bin dokuz yüz doksan beş genel seçimlerinde Refah Partisi sandıktan birinci parti çıktı. Refah Yol hükümetine giden süreç hızlandı. Artık Necmettin Erbakan'a başbakanlık yolu açılmıştı.
Seçim sonrası Erbakan ve Refah Partisi için hiç kolay olmadı. Kamuoyunda artık en çok duyulan kelime irticaydı. Fişlemeler yapılıyor, başörtülü öğrenciler okullara alınmıyor, ikna odalarında aşağılanıyordu.
Darbeciler doğrudan silah yerine medyayı bir silah olarak kullandı. Azzimendiler, Fadime Şahin ve Müslüm Gündüz olayları kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Başbakanlık konutundaki iftar ve Sincan'daki Kudüs gecesi darbe heveslilerinin iştahını kabarttı.
O kritik Milli Güvenlik Kurulu toplantısından yirmi dört gün önce Sincan sokaklarına yirmi tank, on beş zırhlı araç çıkarıldı. Demokrasiye balans ayarı yapıyorlardı kendilerince. Tankların sesi artık darbenin ayak sesleriydi.
Sürece adını veren toplantı yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide Çankaya Köşkü'nde yapıldı. sekiz saat kırk beş dakika sürdü. Necmettin Erbakan başbakanlıktan istifa etti, ardından Refah Partisi kapatıldı.
Refah Partisi'nin laik cumhuriyet ilkesine aykırı eylemleri saptandığından kapatılmasına karar verilmiş.
Erbakan ve bazı parti yöneticilerine siyaset yasağı konuldu. Türkiye, milletin oyuyla seçilmiş başörtülü milletvekilinin meclisten nasıl kovulduğuna şahit oldu.
Burası devlete meydan okunacak yer değildir.
Dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olan Recep Tayyip Erdoğan, okuduğu şiir nedeniyle hapis yattı.
Bu bir aydınlık dönemin başlangıcı olacaktır. Hiç endişeniz olmasın.
Erdoğan'ın Pınarhisar cezaevinde kurduğu cümle ise artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağının ipuçlarını veriyordu.
Bu şarkı burada bitmez. Çünkü biz bir maraton koşucusuyuz.
İkna odaları, üniversitelerde ve kamu kurumlarında yaşanan mağduriyetler. Tüm bunlar yıllarca çözüm bekleyen en önemli sorunlar olarak ülke gündemini işgal etti. Başörtüsü yasağı AK Parti döneminde kaldırıldı. Çağ dışı yasak nedeniyle işinden ve eğitiminden olanlara hakları geri verildi.
Bu millet darbecileri ve darbeye destek verenleri önce sandıkta, ardından da maşeri vicdanda mahkum etmiştir.